Susuzlu düdüğünü çalıyor ve karşılaşmayı başlatıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz değerli spor severler. Sağ kanada doğru süratli bir futbolcu sağ kanatta ceza alanında vuruşunu yapıyor Mustafa ama dışarıya gidiyor. Sonuç alamıyor Yenicami bu pozisyondan. Sol tarafta hareketlenen futbolcu ceza alanı içerisinde Kayhan vuramıyor kafayı. 5. dakika. Golsüz eşitlik var. Taç atışı kullanıldı. Kayhan geriye doğru çevirdi. Kafa vuruşu top filelerde. Yasin kafayı vurdu top filelerde. Dakika 6. Yasin'in kafa golüyle Çetinkaya 1-0 öne geçiyor. Yenicami beraberlik arayışında Mehmet Emin topa sahip oluyor. Bekletmeden kullandı Çetinkaya.
Aslında tepki alan bir karar oldu ama gerçekten neden offside kalktı anlamadım.
Cemre'nin pası sol kanada, Derviş'in olduğu noktaya doğru. Derviş arka direğe ortasını yaptı. Mehmet Emin elinden kaçırdı. Boşta kalan top İbrahim'in kontrolünde Mehmet Emin'de kaldı. Şimdi Yasin hareketlendi. Yasin pasını verdi. Şimdi Coşkun çıkardı penaltı noktasına doğru, savunma ayak koydu. Yasin geldi, atağa katıldı. Kaleci Mehmet kalesinde yok. Coşkun şimdi ortasını yapıyor. Savunma ters de olsa vuruşunu yaptı ve topu kornere atarak tehlikeyi önledi Yenicami savunması kullandı Yenicami takımı. Sağ kanatta hareketlenen futbolcu Mustafa'ydı. Bu pozisyonda itirazlar var Abdullah Özsusuzlu'ya ama Abdullah Özsusuzlu Mustafa'nın yanına gidiyor ve bu pozisyonda sarı kart çıkarıyor Mustafa'ya, maçın ilk sarı kartı. Cemre'nin önüne doğru Cemre Özgür'den geçti. Cemre kaleyi denedi. Mehmet Emin'den döndü. Dönen top bu kez Adem top filelerde. Mehmet Emin'den dönen top Adem topu filelere gönderdi ve 45. dakikada Yenicami beraberliği yakaladı. Geride Abdullah Özsusuzlu elini havaya kaldırdı. Orta noktayı gösterdi. İlk 45 dakikayı bitirdi. Abdullah Özsusuzlu ilk 45 dakikanın skoru Çetinkaya 1, Yenicami 1.
Da her an her şey olabilir çünkü sahanın zeminde.
Ceza alanına doğru orta. Coşkun çıkardı kafayla. Adem. Adem. Adem kaleyi düşündü, vurdu. Kaleci Mehmet Emin.
Sol tarafta hareketlenen futbolcu Hüseyin. Hüseyin rakibinden kurtulursa ceza alanına girecek. Şimdi ceza alanına girdi. Hüseyin vuruşunu yaptı, direkten döndü. Dönen top. Kayhan çıkardı topu kale önünde. Yasin vurdu, top filelerde. Yasin affetmedi. Yasin'in vuruşunda top filelere gitti ve skor 2-1 oldu. Yenicami atağa kalkıyor. Sağ kanatta Mustafa top istiyor. Adem şimdi pasını verdi Mustafa'ya. Mustafa kaleye sert vurdu, kaleciden döndü. Dönen top bu kez Adem. Savunma çıkarıyor topu.
Tabii tamamıyla döner.
Tamamen değişecek. İbrahim serbest atışı kullandı. Kaleye doğru kaleci elinden kaçırıyor topu. Mehmet Emin elinden kaçırdı. Savunma uzaklaştırdı.
Tek forvet.
Sağ kanattan hareketli geliyor Çetinkaya Derviş'le. Derviş ceza alanı içerisinde vuruşunu yapıyor, top filelerde. Derviş bir an sola döndü, baktı Hüseyin'e. Ona pas verecek gibi gördük ama kaleye baktı vuruşunda, topu 90 diye tabir ettiğimiz yerden filelere gönderdi ve Çetinkaya adına farkı ikiye çıkaran golü kaydetti. Lakin'in pasında isabet yok. Yasin. Yasin'in pası Albert. Albert ceza alanına doğru ortaladı. Hüseyin kontrol etti. Aldı önüne. Kaleci Mehmet yatarak müdahale etti. Yasin'in önüne. Yasin vurdu, top filelerde. Yasin'in vuruşunda top filelerle kucaklaştı. Skor 4-1 oldu. Hüseyin altı pasın uç noktasında topu kontrol etti. Kendisi vuramadı. Pasını verdi Yasin'e. Yasin'in vuruşunda top filelerle kucaklaştı ve karşılaşmanın bizim saatimize göre 81. dakikası, skor 4-1 oluyor. Ceza alanı içerisinde Yasin dokunuyor ama bu kez top kaleye teğet geçti. 89. dakika. Adem'in önüne Adem ceza alanı içerisinde. Adem kaleye vurdu.
Kötü bir gol yedi Mehmet Emin.
Kötü bir gol. Gol mü yan ağlarda mı diye bir an durakladım ama Mehmet Emin'in yanından sağından top filelere gitti ve Yenicami ikinci golü buldu Çetinkaya karşısında. Fark yeniden 2'ye indi. Skor 4-2 oldu.
Çok gerçekten son bölümlerde çok pozisyon buldu. Çok indi.
Ve Abdullah Özsusuzlu 90 dakikayı bitiren düdüğün.